Sen sadece sıradan bir adamsın.
Çok süratli değil. Çok teknik değil. Driblingi en iyilerden biri değil. Thomas Müller, sıradan, normal biri. Bayern Münih'in ete kemiğe bürünmüş hali.
İçeri doğru gol pozisyonu, gol Thomas Müller. Müller. Müller golü attı.
Bayern Münih tarihinin en çok forma giyen ismi oluyor Thomas Müller.
Oh, what a finish! What a finish!
Müller looks for the top corner. Of course he finds it, because that's Thomas Müller.
On the move, Thomas Müller, magnificent! That is how you shatter the deadlock!
What an angle! What a finish!
And Thomas Müller! Excellent finish!
Gerhard ve Claudia Müller çifti iki erkek çocuğu dünyaya getirdi. Küçüğü Simon, büyüğü Thomas. İki kardeş Pähl köyünde mütevazi evlerinin bahçesinde oynayarak yetişti. T S V Pähl her şeyin başladığı yer. Bölgedeki birçok çocuk gibi Thomas da futbolu seçti. İlk olarak yaşadığı Bavyera'da yerel takım olan T S V Pähl'e gitti. Ailesi ve yakın çevresinin en büyük ümidi değildi. Çünkü futbolu çok seven sıradan çocuklardan biriydi. Aynı sahada kulüpte onun gibi hayaller kuran bir sürü çocuk vardı. Fakat Müller aslında çok farklıydı. dokuz yaşındayken takımı Pähl bir sezonda yüz altmış beş gol attı. Bunların tam yüz yirmisine bizzat Thomas Müller katkı yaptı. Sessiz sedasız parlarken ailesi bunun pek farkında olmadı. Müller'in anlattığına göre ailecek dağ yürüyüşüne gittiklerinde bile Thomas'ın tırmanışı tamamlayabileceğine pek inanmazlardı. Bayern Münih akademi koçu Jan Pienta'dan gelen davette de durum aynıydı. Annesi Claudia teklifi bir şansı var mı gerçekten diyerek yanıtladı. Thomas'ın nevresim takımlarında bile Bayern Münih logoları vardı. on yaşında altyapıya katıldı.
Thomas Müller. Onu anlatabilecek birçok kelime var. İçlerinden biri istikrar. Akademi basamaklarını çıkarken de istikrarlıydı. on yedi yaşında U on dokuz takımı ile maçlara çıkmaya başladı. elli üç maçta yirmi altı gol attı. Gollerini atarken öğrenci hayatını da bırakmadı. Lise mezuniyet partisinde bir telefon aldı. Arayan A takım teknik direktörü Jürgen Klinsmann. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda takımın başına geçer geçmez Thomas'ı takibe almıştı. Bir deneme atışı yaptı. Mezuniyet partisindeki Thomas'ı A takıma çağırdı. Allianz Arena'da iki bin sekiz iki bin dokuz sezonu açılış maçı, rakip Hamburg. Yeteneğine vaktinde annesini bile tam olarak inandıramamış Thomas maça yedek başladı. Bayern'i iki sıfır öne geçiren golleri Schweinsteiger ve Podolski attı. Hamburg ikinci yarı beraberliği yakaladı. Klinsmann şapkadan tavşan çıkarması için on dokuzluk Thomas'ı yetmiş dokuzda Klose'nin yerine oyuna aldı. on bir dakikada umulan olmadı. Aksine beklentilerin de çok altındaydı. Uzun süreliğine ikinci takıma alındı. Çünkü biraz daha pişmesi lazımdı. Yolun başında sendelerken teselli için yanında o dönem nişanlısı Lisa vardı. Ona inandı, ayakta kalmasını sağladı. Aynı sezon Şampiyonlar Ligi'nde playoff turu rövanşı. Rakip Sporting Lisbon. İlk maçı deplasmanda beş sıfır kazanan Bayern rahattı. İkinci takımda işleri yoluna koyan Thomas bir kez daha A takıma çağrıldı. Allianz Arena'da da fark açılınca oyuna alındı. Kornerden altı pasın içine düşen topu ağlara yolladı. A takımdaki ilk golüydü ve tıpkı kendi gibi sıradandı. Ne havalara uçtu ne de çılgınlar gibi bağırdı. Takım arkadaşlarına sarıldı. O anlar yıllar boyunca yaşayacağı gol sevinçlerinin ilk kopyasıydı. Sezonu dördü Bundesliga beş maçta tek golle kapattı. Bayern yılı Wolfsburg'un yalnızca iki puan gerisinde ikinci olarak tamamladı. Louis van Gaal, genç Thomas'ı Müller yapan adam. A Z Alkmaar'ı şampiyon yaptı. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonu sonunda Bayern Münih teknik direktörlüğüne geçti. Gençleri tanıyan birini ekibine istedi. Hermann Gerland bu konuda kilit bir isimdi. Thomas'ı altyapıdan tanıyan Gerland. Van Gaal, Gerland'dan aldığı ön bilgiler ve gözlemleriyle kadroyu Thomas'ın etrafında şekillendirdi. A takımda önceki sezon yalnızca beş maça çıkmış bir oyuncu. Henüz yirmi yaşında. Bir gence bu denli güvenmek nereden bakılırsa bakılsın riskliydi. Ama A Z ile şampiyonluğu gençlerle almıştı. Hollanda'da zirveye çıktığı sezon yirmi yedi kişilik geniş kadroda yirmi beş yaşın üzerinde sadece altı oyuncu vardı. Almanya'da da deney yapmıyordu, bildiği yolu uyguladı. Thomas'ı kırmızı kart cezalısı olduğu tek maç hariç tüm sezon oynattı. Tam elli iki maç. on dokuz gol, on altı asistle otuz beş gollük verim aldı. Şampiyonlar Ligi finalde Mourinho Inter'ine kaybedildi. Ama Bundesliga zirvede tamamlandı.
Müller normalliği sıra dışı bir seviyeye taşımış bir adam. Hayatının en unutulmaz golü sorusuna verdiği cevap bizi iki bin on iki yılına götürüyor. Takvim yaprakları on dokuz Mayıs'ı gösteriyor. Bir Şampiyonlar Ligi final akşamı. O akşam kupaya yalnızca bir adım var. Rakip Chelsea. Golsüz eşitlik devam ederken Toni Kroos seksen üçüncü dakikada uzak köşe usta işi bir top kesiyor. Birçok oyuncu o topa belki de direkt bir vuruş yapardı. Müller ise çivi gibi yere çaktı. Petr Cech'in bakışları arasında top üst direkten ağlara gitti. Kendi evinde, kendi taraftarının önünde kahraman gibiydi. Golünü attıktan birkaç dakika sonra sakatlandığı için alkışlarla Van Buyten'le değiştirildi. O çıktıktan iki dakika sonrası tabela seksen sekizi gösteriyor. Juan Mata'nın kullandığı korneri Didier Drogba gole çeviriyor, maç uzuyor. Penaltıya giden finalleri Bayern Münih kaybediyor. Oyundan çıkmak zorunda kalmasaydı belki hiçbir şey değişmezdi. Belki de koleksiyonunda bir kupa daha vardı. Ama olmadı. Müller de böyle bir adam. O geceyi canlı yaşamış birçok kişi maçın tekrarını bugünlerde bile izlemek istemiyor. Oysa hayatının en özel golü olarak gösteriyor. Van Gaal, Bayern'de geçirdiği iki sezonda üç kupa kazandı. Ancak geride bıraktığı Müller mirası takıma fazlasını kazandırdı. Başarı elbette Bayern Münih'in genlerinde var. Ancak Hollandalı dokunuşuyla bazı şeyleri kolaylaştırdı. Zaten Müller de kolay çalışma prensibi olan bir görev adamıydı. Jupp Heynckes de ondan çok rahat verim aldı. Thomas, uluslararası başarının tadına ilk kez onunla vardı. iki bin on üçe kadar birkaç yıla iki Şampiyonlar Ligi final kaybı sığdırmıştı. Kıyısından dönüp durduğu şeye artık ulaşmalıydı. Arsenal, Juventus, Barcelona hiçbirini ıskalamadı. Turnuva boyunca on üç maça sekiz gol iki asist sığdırdı. Finalde kulübün çalıştırdığı Borussia Dortmund'u yenen Müller'li Bayern, Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. İlginç bir mevki tanımı var. Merkezde taşıyıcı, ceza sahası çevresinde dağıtıcı, içeride cezalandırıcı. iki bin on dört Dünya Kupası'nda Almanya Teknik Direktörü Joachim Löw'ün de planı tam olarak buydu.
Thomas, wer hat dir die Nacht? Noch, noch keiner.
Er wurde nominiert, aber ich werde ihn wieder nicht äh, rausnominieren. Also ich, ich bin ganz froh über die Nominierung.
Milli takıma girdiği iki bin on Dünya Kupası'nda umutlar yarı finalde İspanya karşısında kaybedildi. İlk beş maçta dört gol üç asist üreten Müller, o maçta sarı kart cezasından ötürü sahada değildi. Bayern'in Thomas oyundan çıktıktan sonra Şampiyonlar Ligi'ni Chelsea'ye kaybettiğindeki gibi. iki bin on dört Dünya Kupası'nda tüm sistem onun üzerineydi. İlk maçta dört sıfırlık Portekiz galibiyetinde üç golü Müller kaydetti. Keyifler yerinde olduğu için ertesi gün teknik direktör Löw'e mektup bırakıp golf oynamaya gitti.
Yarı finalde ise rakip organizasyonun ev sahibi, turnuvanın favorisi Brezilya. Buz gibi duş dakika on birde Müller'in golüyle başladı. yetmiş dokuza kadar Almanların gol yağmuru durmadı. Maçı yedi bir kazanarak finalde Arjantin'in karşısına çıktı. Finalde uzatmaya giden maçı Müller'le Almanya Götze'nin golüyle bir sıfır kazandı. Gerhard'ın iki bin on dört Dünya Kupası için bir yorumu var. Arjantin Messi'ye, Brezilya Neymar'a, Almanya ise bir takıma ve sisteme sahipti. Az önce söylediğimiz gibi o sistem Müller'di. Üzerine inşa edilen iskeleti uzun yıllar ayakta tutmayı başardı. Bayern Münih tarihinin en uzun şampiyonluk serisini onun merkezde olduğu sistemle yakaladı. Bavyera ekibi on bir yıl üst üste Bundesliga'yı kazandı. Bir yıllık Bayer Leverkusen'li reklam arasının ardından bu sezonu yine şampiyon olarak tamamladı. yedi yüz elli bir maça çıktı. iki yüz kırk sekiz gol, iki yüz yetmiş dört asist yaptı. Bu da beş yüz yirmi iki gole direkt katkı demek. Burada kritik nokta şu. İstatistikler arasında homojen bir dağılım var. Hatta asist sayıları daha yüksek. Bunun temel sebebini kendisi açıklıyor. Almanya'da süperstarlara inanmıyoruz. Bize küçük yaşlardan itibaren tek başına oynamak değil, takım olarak oynamak öğretildi diyor. Gol sevinçlerinin de verdiği mesaj değişmiyor. Topu ağlarla buluşturduktan sonra her zaman önce takım arkadaşlarının yanına gidiyor. Taraftara haykırdığı ya da ilginç figürler denediği sevinçleri Müller tercih etmiyor. Tam da bu mentalite ona Bayern Münih'te ikisi Şampiyonlar Ligi, toplamda otuz üç kupa kazandırıyor. Sistem yıllarca onun üzerinden devam etti. Takıma daha çok kolundaki pazubandıyla değil, karakteri ve oyun görüşüyle liderlik etti. Kırılmalar yaşanacağı dönemlerde ise bütünlüğü koruyan bir tutkal gibiydi. Örneğin Tuchel dönemi. İkili aslında anlaşamadı. Geçtiğimiz yıl Bayer Leverkusen'e kaybedilen maçın ardından açıklama yaptı. Bir taraftan rakibi tebrik ediyor, diğer yandan öz eleştiri yapıyordu. Tuchel'i hedef gösterebileceği bir soruysa onu bu şekilde hedef almayın diyerek yanıtladı. Sahada ve soyunma odasında ise takımın belki de en makara adamı. Lewandowski'ye Lewandowski lakabı takıyor.
Robert Lewandowski.
Bazen atları bazen de tavukları taklit ediyor. Maçtan önce saçıyla en çok kim ilgileniyor sorusuna ise Arjen Robben cevabı veriyor.
Is who takes the longest doing their hair before a match?
Um, Iron.
Eiern, Eiern und, äh, und Couch.
Neşeli olduğu kadar ailesine de düşkün bir adam. O Lisa Trede'yi, Lisa da onu şöhret olmadan önce sevdi. yirmi yaşında evlendi. Eşi yarı profesyonel bir binici. Futboldan arda kalan vakitlerini genelde at çiftliklerinde geçiriyor, birlikte ata biniyorlar. Özel hayatlarını olabildiğince medyadan uzak tutuyorlar. Sade, birbirlerine bağlı olan hayatlarını herkesle paylaşmayı sevmiyorlar. Milli takım ve Bayern'de birlikte çalıştığı Hansi Flick ona, Bayern Münih ve Alman futbolunun ta kendisi diyor. Her güzel şeyin olduğu gibi bu kariyerin bile bir sonu var. Müller için de veda vakti geldi çattı. Bu sezon sonunda yirmi beş yılını verdiği yuvadan ayrılacağını açıkladı. Müller için bir kelime kullanmıştık, istikrar. Düzenli forma giydiği on beş yıl boyunca sezon başı ortalama kırk yedi maça çıktı, senelik ortalama on altı gol, on sekiz asistlik istikrar yakaladı. Vedasına da hüzünlü bir konuşmaya da gözyaşları sığdırmadı. Hiçbir zaman Ballon d'Or adayı bir oyuncu değildi. Saçlarını bile A takıma çıktığından beri hep aynı şekilde kestirdi. İstikrarıyla dümdüz bir çizgi çizdi. Zirvedeyken ne duruşu değişti, ne egosu yükseldi. Thomas Müller, efsane olacak kadar büyük, bunu önemsemeyecek kadar normal biri.